Merhaba, Çekmeköy Merkez Mahallesi Muhtarı Nuray Tak. 2024'ten öncelikle ilçemize ve mahallemize güzel hizmetler diliyorum. Çekmeköy Sevenler Platformu'ndaki tüm kadınlarımıza da teşekkür ederim her şey için.
Merhabalar, burası Çekmeköy Sevenler Platformu'nun kabini. Buradan Çekmeköy'e güzel mesajlar vermek üzere hazırlamışlar ve bugün de buraya girmek bana nasip oldu. Öncelikle buradan tüm Çekmeköylülere selamlarımı sunuyorum. Çekmeköy için katkı yapabilecek her türlü projenin içerisinde olduğumuzu ve yaklaşık 35 senedir de bu bölgede yaşayan insan olarak Çekmeköy'e katkı yapan herkese bir şekilde destek verdiğimizi, yazılı, sözlü, maddi, manevi destekler verdiğimizi ve tüm çalışmaların da içerisinde kısmen de olsa yer aldığımızı rahatlıkla söyleyebilirim. Bundan sonra beklentilerimiz neler? Tabii önümüzde bir seçim süreci var. Burada da Çekmeköy'e iyi hizmet edebilecek ve Çekmeköy'ün içinden yetişmiş bir başkanla yola devam etmeyi, Çekmeköy'ü daha da güzelleştirmeyi, daha ileriye taşımaya öncelik veren isimlerle yolumuza devam etmeyi umuyorum. Teşekkür ederim.
Evet, önümüzde yakın zamanda bir yerel seçim süreci var. Ben bu manada hem kendi adımıza hem de Çekmeköy'ümüzde yaşayan 300 bin insanımız, kadınımız, gencimiz, yetişkinlerimiz adına hayırlı olan neyse o gerçekleşsin diye duada temennide bulunuyorum.